Cumhurbaşkanlığı forsunda bulunan dördüncü yıldız Ak Hun Devleti'dir. Ak Hun İmparatorluğu farklı kaynaklarda pek çok isimle anılmıştır. İslam kaynaklarında Heytal, Bizans kaynaklarında Eftalit, Çin kaynaklarında Ak Hingnu, Hint kaynaklarında ise Sveta Hüna olarak geçmektedir. Akhunların en büyük iki kabilesi Uar ve Hun kabileleriydi ve bu iki kabile Juan Juan devletine bağlıydı. Ak Hun devleti milattan sonra dört yüz yirmi beş yüz elli iki yılları, bazı kaynaklara göre beş yüz elli sekiz yılına kadar var olmuştur. Akhunlar milattan sonra üç yüz elli tarihinden itibaren Altay bölgelerinden göç ederek Güney Kazakistan'a geldiler. Büyük Hun İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından bu bölgedeki Türk boyları Ak Hun Devleti'nin öncüleri tarafından batıya, Avrupa'ya doğru itilmeye başlandı. Bölgede güçlenen Juan Juanların bu olaya etkisi büyüktür. Akhunların bölgeye göç ettiği dönemde İran bölgesinde ise Sasaniler bulunuyordu ve yeni komşuları Akhunlar yavaş yavaş Horasan bölgelerine ve Afganistan civarına yerleşmeye başlıyorlardı. üç yüz elli dokuz yılında Sasaniler Roma İmparatorluğu'na bağlı olan Amid, yani bugünkü Diyarbakır'ı kuşatmışlar ve Akhunlar Sasanilere burada askeri destek vermişlerdi. Bu sayede Akhunlar ile Sasaniler arasında ilişkiler olumlu şekilde başlamıştı. Ancak ilerleyen yıllarda Akhunlar ile Sasanilerin arası bozuldu ve bölgedeki mücadelelerinde ilk darbeyi Sasani Şahı Behram Gur'dan almışlar. Ancak Behram Gur'dan sonra Sasanilere karşı önemli ilerleyişlerde bulunmuşlardı. Akhunlar bölgede güçlenerek Semerkant, Buhara ve Belh şehirlerini ele geçirerek güçlerini ispat etmişlerdi.
Ak Hunların başında bulunan Künhan devletini oldukça güçlendirmiş, sınırlarını günümüzdeki Seyhun ve Ceyhun nehirleri ve Afganistan'ın kuzeyi ve Tanrı Dağları'na kadar büyütmüş ve Sasani iç işlerine dahi karışmaya başlamıştı. Öyle ki Sasani iç işlerinde karışıklıklar çıkınca Ak Hun hükümdarı Künhan, Sasani taht varislerinden Firuz'u desteklemiş ve onu bir müddet yanında tutarak haklı mı haksız mı olduğunu araştırmış. İran'da bulunanlar hükümdarı olan Hürmüz'den memnuniyetsizliği üzerine Firuz'a bazı şartlar teklif ederek desteklemeye karar verdi. Akhunların otuz bin kişilik süvari desteğini alan Firuz ise kardeşini yenerek Sasani tahtına geçti. Firuz vermiş olduğu söz üzere Tirmiz bölgesini Akhunlara verdi. Tarihe ismi Ak Hun İmparatorluğu olarak geçmesine rağmen Bizans kaynakları başta olmak üzere diğer kaynaklarda ismi Eftalitler olarak geçmektedir. Bunun nedeni ise Künhan'ın Eftal hanedanına mensup olmasından kaynaklanmaktadır. Ayrıca bazı kaynaklar Künhan'ın ismini Aksungur ya da Aksuvar olarak da vermektedir. Künhan, Sasani işlerini yoluna koyduktan sonra güneye doğru ilerleyerek Gupta İmparatorluğu'nun topraklarını ele geçirmiştir. Bu yapılan yeni kazanımlar sayesinde hem İpek Yolu kontrolü hem de Hindistan işlerine ilerleyiş sonunda ekonomik olarak da oldukça güçlendiler. Sasaniler barışı uzun süre muhafaza edemediler. Künhan'ın başa geçirdiği Firuz verdiği sözlerden caymaya başladı. Firuz kendi kızını Akhun hükümdarına gelin olarak vereceğini taahhüt etmesine rağmen sözünü yerine getirmemiş ve kızının bir Türk ile evlenmesini istememişti. Firuz bir hile ile sarayında bulunan bir cariyenin kızı olduğunu söyleyerek bir heyet ile Künhan'a göndermiş, ancak Firuz'un kızı olarak gönderilen cariye korkarak Künhan'a her şeyi anlatmıştır. Akhunlara karşı hareket etmeye başlayınca iki devlet arasında yine savaşlar çıktı. dört yüz yetmiş beş tarihinde Firuz, Akhunlara karşı yeni bir sefer düzenleme fikriyle ordularını topladı. Ve iki devletin askerleri çarpışmaya başlayınca Türkler meşhur Turan taktiğini kullanarak Firuz'un ordusunu çember içine aldılar. Bunlar Sasani ordusunu yok edeceklerdi. Sasani ordusunun hayatta kalması Türk hükümdarının tek bir hareketine bağlıydı. Okçularına atış emri verdiği takdirde Hun atlıları yağmur gibi oklarını fırlatmaya hazırlardı.
Firuz af diledi. Ancak bu affın kabul edilmesi için Künhan'ın tek şartı vardı. Huzura çıkarak Şanyü'nün ayaklarına kapanıp af dileyecekti. Sasani hükümdarlarının başka bir hükümdarın ayağına kapanması tarihlerinde görülmüş bir şey değildi. Firuz askerlerinin bağışlanması için af dilemeyi kabul etti. Firuz'un din adamları şahlarının rezil olmaması için kendisine bir öneride bulundular. Güneş doğarken Türk hükümdarının ayağına kapanırsa sözde güneşe tapmış gibi olacağından kendisini geri döndüğünde daha iyi ifade edebilecekti. Nitekim öyle de oldu. Sabah güneş doğarken Firuz, Künhan'ın ayaklarına kapanarak af diledi. Hun ve Sasani askerleri bu anı hayretler içerisinde izlediler. Neticede Firuz ve ordusu affedildi. Firuz ayağa kapanma olayını unutmamış ve ilk fırsatta intikamını alacağına yemin etmişti. Ülkesindeki isyanları bastırdıktan sonra ufak bahanelerle yine savaş çıkardı. Künhan savaş meydanına önceden gelerek derin çukurlar kazdırmış, üzerlerini de ağaçlarla örtmüştü. Savaş başladığında Sasani ordusu Hun ordusunu geri çekilmeye mecbur etmişti. Türkler taktik gereği geri çekilince Firuz ve ordusu o hırsla saldırıya geçmiş ancak tuzağa düşmüşlerdi. Firuz askerlerinin çoğuyla birlikte can verdi. Herat bölgesi ele geçirildi ve Sasaniler de vergiye bağlandı. Bu olayların ardından Akhunlar bölgedeki en büyük güçlerden birisi oldular. Sasaniler ise devletin içerisinde patlak veren Mezdek isyanı ile meşguldüler. Sasani hükümdarı Firuz'un oğlu birinci Kubat döneminde Mezdek isyanı baş gösterdi. Mezdek peygamber olduğunu iddia ederek Sasani yönetim şeklini etkilemeye başladı. Bu olay tarihe Mezdek isyanı ve ilk komünist hareket olarak geçti. Bu isyan sırasında İran'daki asiller ve din adamları öldürülerek evleri yağma edildi. Şah Kubat ise Akhunların yanına sığındı. İsyanı bastırmak için otuz bin kişilik süvari birliğini İran'a gönderen Akhun hükümdarı Sasani Devleti'ni kurtardı. Sasani Devleti'ni kurtardıktan sonra Şah Kubad'ı tekrar tahtına oturttu.
Yukarıda anlattığımız kısımlar Ak Hunların en güçlü dönemleri oldu. Hindistan ve İran'da büyük nüfus kazanarak uzun yıllar bölgenin en güçlü devleti haline geldiler. Ak Hunlar hakkında çok detaylı kaynaklar bulunmasa da yıkılış dönemleri çarpıcı oldu. altıncı yüzyılın yarısına doğru Ak Hunları kuzey ve güney olarak değerlendirmek gerekir. Birçok Türk devletinde olduğu gibi Ak Hunların idaresi de ikiye ayrıldı. Diğer taraftan Türkistan'da adını tarihe altın harflerle kazıyacak olan Göktürkler, Juan Juanları yıkarak Asya'nın hakimi olmuş, Sasaniler'de ise Anuşirvan gibi güçlü bir hükümdarın tahta çıkmasının ardından Ak Hunlar iki arada kalmıştı. Göktürkler kurulduğu ilk yıllarda tabii ki Ak Hunları yenecek güçte değillerdi. Bu yüzden ittifak kurmak zorundaydılar. Göktürklerin batı kanadını yöneten İstemi Yabgu akıllı ve stratejist bir liderdi. Sasaniler ile ittifak için iletişime geçmişti. Tabii ki Sasaniler de bu ittifaka asla yüz çevirmeyecekti. Çünkü zamanında Ak Hunların ayaklarına kapanmışlardı. İttifakı resmileştirmek için İstemi Yabgu'nun kızı Anuşirvan ile evlendi. Ortaklaşa bir askeri harekat başlattılar. Doğudan Göktürkler, batıdan Sasaniler Akhunlara saldırdı. beş yüz elli sekiz yılında Akhunlar kesin bir yenilgiye uğratıldı ve toprakları Sasani ve Göktürkler arasında paylaşıldı.